Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her şey minicik çekiyoruz arkadaşlar. Yalnız yeni uyandım. Enerjiye bakın gerçekten yeni uyandığımda benim enerjim böyle oluyor. O zaman direkt açılmaya gidelim. Bir yüzümüzü yıkayalım değil mi? Hadi banyoda görüşürüz. Neden böyle yaptıysam böyle gidiyoruz artık. Sabah sabah hiç aklım yerinde değil arkadaşlar. Hemen suyu açalım. Suyu da minicik açalım değil mi? Çok azıcık sabun kullanabiliriz bence. <laughs> Sen kullanmazsın. Arkadaşlar kullandığım sabuna bakın ya. O zaman ellerimi yıkayıp geleyim çünkü böyle hiç temiz olmuyor. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Şimdi ise kıyafet zamanı. Dolabım bu olduğu için yani B T S posterleriyle başlamamın tek anlamı üstümü <laughs> giyinme. Kıyafet seçelim. Aslında evdeyiz ama olsun yine de biz kıyafet seçelim. Kurallara aykırı değil. Pijamalarla mı e, şey yapacağım? Arkadaşlar ya videomu çekeceğim. O zaman seçip geleyim çünkü böyle bir uzun video ne diyorum ya sabah sabah gerçekten hiç aklım <laughs> yerinde değil arkadaşlar. O zaman giyinip gelelim. Evet arkadaşlar şimdi size bir dikkat sorusu. Az önce burada ne vardı? Evet doğru bildiniz. <laughs> İki dakika içinde. Bu vardı. Şimdi ise üstlere geçiyoruz. Yani Jimin'e bağlanıyoruz. <laughs> Her neyse. Şimdi giysek. Arkadaşlar ben yalnız çok moda yapamıyorum. Sorun etmeyin. Şunu mesela buna uydurabilen bir insanım. Evet. Uyar mı acaba? Çok merak ettim. Aslında bu da olabilir. Hadi bunu giyeceğim arkadaşlar. Giyinip geliyorum. Aslında biz böyle giyinmiyoruz ama sabah sabah çok enerjik değiliz. Hadi bakalım giyinelim. Ve çorap tarafındayız. Giyindiğim bu şekilde göstereyim. <laughs> Yalnız Garfield çok tipsiz duruyor ya. <laughs> ee, şunu giymeye karar verdim. Kedicikli. Hadi o zaman hemen giyelim. Bunu da artık öyle yapmayacağım. üç, iki, bir. Hop. <laughs> Çoraplarda kural, kural uyumu bayağı iyi. Her neyse videoyu daha fazla uzatmadan, aslında uzatmıyorum ki videonun doğalı bu. <laughs> Her neyse kahvaltıya geçelim. Yemek yemek yapmayacağım. <laughs> Bunu her şey sarı veya her şey e, morda da söylemişimdir. Evet her şey sarı. <laughs> Minicik bardak. Deve kadar süt. Ama bunu az sonra küçük bir süte dönüştüreceğiz. Evet kahvaltımız da burada arkadaşlar.
Küçük çay kaşığımız ve küçük çatalımız. Bunu da arkadaşlar burada bir yerlerde buldum. Bu nereden geldi hiçbir fikrim yok. Şu tostu, minicik tostumuzu kendimiz yapacağız. Şuradaki de e, yeşil zeytin arkadaşlar. Ben yeşil zeytine hasta bir insanım. Çok seviyorum çünkü. Gerçekten küçükken yiyordum. Sonra bir ara bıraktım. Sonra yine mükemmel yani döndüm. Babamın teyzesi sayesinde o da çok teşekkür ederim ona buradan. <laughs> Tabii takip ediyor mudur bilmiyorum. Her neyse o zaman tostumuzu yapmaya başlayalım. Takıyoruz. Allah. Çok zor takılıyor. <laughs> Işık yandı. Doğru takabilmişiz arkadaşlar ona en azından. Evet. Açtık tost makinemizi ve küçücük ekmek. Daha sıcak olmadığı için <laughs> sorun yok. Küçücük salam. Evet, ben böyle tostları çok severim. Sandviç gibi bir şey. Ve bu da ekmek. Yalnız düştü. Herkes görmüştür neden düştü dediysem. Evet. yüz aboneye özel her şey minicik. Ya bu ekmek doğru düzgün durmuyor ama ya. Haksızlık bu. Hah, tamam. Haksızlık deyince durdu. Hadi bakalım pişsin. Şu an kesin ezildi. İyi misin? Yalnız bu hemen pişer. Şu an <gasps> elim yanıyordu. Birazcık böyle dursun. O zamana kadar biz de o zaman sütümüzü koyalım. Evet, sütümüzü dolduruyoruz. <laughs> Hemen tripodu aldım geldim arkadaşlar. Çünkü gerçekten hiç rahat değildim. Elimde tek elle bir şey yapamadığım için. Sizi çok seviyorum. Ve pipetsiz içemiyorum Allah. O yüzden şimdi pipet getirip onu keselim. Ki minicik olsun. <laughs> Keselim ki minicik olsun. <laughs> Orada durdurdum, çok anlamlı olmadı sanki. Evet, tam şurasından. Birazcık fazla mı küçük oldu? Aa yok. Bu da kaldı. Bunu sonraya saklayabilirim. <laughs> Evet. Minicik sütümüz hazır. Allah, tostu unuttum. Arkadaşlar tost minnacık yapışmış. Dur. Acaba şunu alabilir miyim ya? Evet, deve kadar şeyle. Allah. Alınmıyor, çok sıcak. Hemen tabağımıza koyuyoruz. Oh, elim yandı. Oh, İnanmıyorum. Elim yandı arkadaşlar. O zaman mamaya başlayalım. Yani yemeğe başlayalım. Ama birazcık çocuk oldu. Ama ilk önce bunu çıkartalım. Çıkmıyor. Çık. Allah.
Çıkmıyor. <laughs> Çıkarttım. Bu böyle açık kalsın, birazcık buharı insin arkadaşlar. Şu an çok sıcak. Evet yani bende de böyle bir zeka var. Evet sıra sıra şimdi yemeklerimizi getirelim. Çatal, kaşık. Aa, bir dakika. Şimdi küçük bir peçete koyalım buraya. Geçecek. Öyle size özel böyle küçük bir dekor yapalım. Şu şekilde koyalım. <laughs> Minnacık oldu arkadaşlar. Şöyle sütümüzü koyalım. Son olarak da küçük tostumuz ve <laughs> tostun haline bakın arkadaşlar. Ne yapmışım ben bunu ya. Küçük tostumuz ve yeşil zeytinimizi koyalım. Evet. Yalnız çok küçük ya. <laughs> Oy elim yanıyor. Küçük olmasına rağmen arkadaşlar çok sıcak. O zaman Bismillahirrahmanirrahim. Hemen sütümüzü içelim arkadaşlar. Evet, sade süt de güzel oluyor ama. <laughs> O zaman yeme anlarında videoyu durduralım. Yemekten sonra görüşürüz. Yeşil zeytine bayılırım. Siz de sever misiniz? Sevenler like atsın. Ve kanala abone olsun tabii ki. Burada arkadaşlar istediğiniz başka videolar varsa lütfen yorumları açık olan videolarımın altına yazmayı unutmayın. Minik tost. Tost sevenler de like atsın. <laughs> Ya ama ben bunları bir tane ısırıyorum. Hatta ısırmıyorum. Bir ağzıma atınca bitiyor arkadaşlar. Bu ne ya? Sinirlendim. Hemen süt içmeliyim. <laughs> E bu da bitti. Aç kalmadım çünkü gevreğimiz var. Gevrek! Küçük küçük gevreklerimiz geldi. <laughs> Aa, kaşığı kullanmamızın bir nedeni oldu arkadaşlar. Çatalı kullanmıştık. Şimdi sıra kaşıkta. Hemen bunu o zaman süt dolduralım. Biraz da içmek lazım tabii ki hemen. İçelim biraz. Çok az gelmişti zaten. <laughs> Arkadaşlar ben bu miniciyi yirmi dört saat nasıl yapacağım? Şuna bakar mısınız? Küçücük gevrek. Elimle artık şey yapmam gerekiyor. Bu ne? <laughs> Minnacık. Gevrek sen nerede? Yorumlarda buluşalım. Like. Abone. <laughs> Arkadaşlar çok az abonemiz var. Dermişim artık yüz abone olduk ya. Ama ilerlemeliyiz. Hep yüz yedi abone olarak kalmayalım yani lütfen. Evet. Ama yüz yedi kişi için de çok teşekkür ediyorum tabii ki. Hadi siz de yiyin. Yam yam. <laughs> Sanki bebek bakıyorum ya. Yemekten sonra bu sefer gerçekten görüşürüz arkadaşlar. Bitti. Zaten arkadaşlar video açık kalsaymış da saniyeler sürecekmiş. Evet, sütümüzü de içtik. Şimdi bunları toparlayalım. Aa, ağzımızı silelim.
Gerçek ben de sileyim ama yani. <laughs> Hadi bakalım bunlar bulaşıklığa. Bulaşıklığa mı? Ben bazen de böyle çok saçma kelimeler kurabiliyorum arkadaşlar. Bunları çok kafamıza takmayalım. Şunu atalım hemen. O zaman slime oynamaya. Minicik slime'lar demeyeceğim çünkü şu an büyükler. One yellow, two green, one, two, three, <laughs> three blue. <laughs> Sayı saymayı İngilizce bile unutmuşum arkadaşlar. Gerçekten çok zorlanıyoruz. O zaman hepsinden online'la. Hepsinden böyle küçücük alalım. Çünkü her şey minik. Evet. Sarı. Yeşil. Artık Türkçe söyleyelim değil mi? Bu da bu yeşil de korona gibiymiş arkadaşlar ya. <laughs> Korona yeşil. <laughs> Ben böyle anlamsız şeylere bile gülüyorum arkadaşlar. Yalnız bu mavinin kıvamı arkadaşlar çok güzel. Bu arada evet B B L I açılımında da söylemiştim, artık hafta sonları aldığım için arkadaşlar çok video gelemiyor. Hafta sonları benim kanalıma bakın sadece. Hafta içi bir değişiklik yok arkadaşlar kanalımda. Sarı slime, yeşil slime, mavi slime. Arkadaşlar ben şimdi şöyle bir delilik yapmak istiyorum. Şimdi bunların hepsini karıştıracağım. Zaten küçükler. üç, iki, bir. İyi, acaba sarı, yeşil ve mavi karışımı nasıl bir renk çıkacak arkadaşlar ortaya? Çok merak ediyorum. Böyle gri gibi bir şey çıkar herhalde. Böyle ama koyu ton bir renk çıkacağı kesin yani arkadaşlar. Iy, böyle değişik bir renk oldu. Gökyüzü mavisinden azıcık daha koyu oldu arkadaşlar. Su yeşili diyelim. Su yeşiline benziyor şöyle. Birazcık ışık da açalım. Oynayınca biraz daha dediğim gibi griye dönüyor arkadaşlar. Çok minik. <laughs> Hadi o zaman defterimize bir şeyler yazalım mı? Defter turuncu renkte ve minicik <laughs> arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Buna e, yeni Miniş Doğa e, kütüphanede videomda da bunları göstermiştim zaten. Aşağı açıklamalar kısmına onun da linkini koyarım. O zaman bir kalem gelsin. Evet, küçük silgimiz ve küçük kalemimiz. Kalemi ortadan ikiye kırdım arkadaşlar. <laughs> Slime'ımızla da ara ara oynayalım. Evet, şimdi, şimdi bu Kral Şakir Dürümler Karışık kitabına ilk sayfasına E A F C ailesi yazacağım. E A F C A I L S.
İkinci sayfasında da Pamuş T V yazacağım. Pamuş T V. Üçüncü sayfasına ise kalp çizeceğim. Kalpler size gelsin. Sizleri çok seviyorum. Slime'ı da çok seviyorum.